Bu filmi izlerken aklıma Age of Empires geldi. Kısaca filmden bahsetmek gerekirse.
Kısaca Predator geliyor.
Get down! Füzeler iniyor.
Giremiyoruz.
Ağla! <laughs> Ağla!
Allah. Köle.
Köle değil misin?
Şarjım bitiyor bu arada, ona bak.
James Bond olduğunu biliyoruz abi, atlayıp abi.
Get down, füzeler iniyor.
Videolarda eskisi kadar özgür.
Birer bira da bizde.
Filme yönersek.
Evet.
Get down.
Prey.
Prey.
Prey, Prey, Prey.
Beşinci filmi Predator evreninin
Predator evrenin son halkası.
son halkası.
<laughs> Ben ilk filmi, seksen yedideki filmi Arnold Schwarzenegger'le olan mister President.
President Vali.
Do it! Kill me!
Kill me, I'm here, kill me!
<laughs> Do it! <laughs> Abi işte o çok iyiydi. Bu da güzel bir film. Ben hoşuma gitti abi. Chill bir film.
Sakin.
Yani kendinizi kahvenizi alıp ya gerçekten öyle hafif kanlı böyle şey şeyleri <laughs> chill bir film.
Çayınızı kahvenizi alıp izleyebileceğiniz bir film. Abi sakin dediğin o kaldırıyor <laughs> indiriyor böyle.
<laughs> Herkesi paramparça ediyor ha.
Kurtla ayılar.
<laughs> Filmi beğendin mi abi?
Abi tam bir iki bin yirmi iki Predator'ı niye diyeceksin? Ya da dem- demeyecek misin? Niye demiyorsun bana?
Demeyeceğim. Demeyeceğim ha, neden?
Şundan dolayı. Şimdi kadın erkek eşitliği muhabbeti işleniyor filmde bir bakıma. Hani kadınlar da aslında bu toplumda avcı olabilir. Erkeklerin gölgesi, hegemonyası altında kalmasın mesajı güzel veriliyor. Predator filmini izlersen abi şeyde Yeni Bosna'da eksi, eksi ikinci kattaki bir bodybuilding salonu gibi yani.
Maskülenite abi. <laughs> Doğru.
Testosteron, hep maço, böyle abuk subuk ama komik bir yandan, güzel, değişik.
Doğru. Doğru. Doğru.
Ama bu filmde kendisini kabilesine kanıtlamaya çalışan bir kadın, güçlü bir kadın var.
Aslında ben öyle hiç, evet doğru yani bu yeni sistem şeylerine göre baktık mı öyle de ben hiç öyle aslında şey yapmamıştım çünkü biliyorum biliyorum aynen.
Bunu da kötü bir şey olarak söylemiyorum. Bu arada kayıttayız değil mi biz?
Evet, <laughs> giremiyoruz.
Bu arada not bakayım.
<laughs> Giremiyoruz. <laughs> Abi yani böyle bakmadım çünkü aslında Native Amerikan bunlar. Yani Kızılderili şeylerine yakın değil. Onlar da Comanche, onlarda hiç öyle şey yok aslında.
Comanche. Comanchero. Niye gülüyorsun? Ağla, ağla, <laughs> ağla.
Allah! <laughs> Köle! Köle değil misin?
Asalım buraya. Şarjım bitiyor bu arada, ona bak.
Evet yapma.
Açıklama yapıyor.
Ya hayır, James Bond olduğunu biliyoruz ha, burada atlayıp abi.
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Birer bira da bizden.
Filme yönersek.
Evet.
Get down, füzeler iniyor.
Ee, bu Comanche'lerde böyle şeyler yok aslında diye.
Comanchero. Antik zamanda bir Predator filmi. Konuya dönersek.
Yani konuya dönersek abi.
Dönersek.
Şöyle takla aç. <laughs> Senin o dediğin konuyu bir şey yapmak
Bir dakika, sana bir şey açıklamalıyım.
Sen onu filmi bırakıp onu konuşacaksın.
<laughs> Abi yani kadınlar avlanmıyor diye bir şey yok onlarda. Gayet eşitlikçiler aslında yani.
Hayır ama oradaki kav... Hayır hayır hayır.
Hayır, ölmedi.
Oradaki kabiledeki insanlar hep şöyle bir yaklaşımda bulunuyorlar o kıza. Ya elinin hamuruyla bulaşma bu işe, şifacılık yap diyorlar ya.
Ya öyle aslında, ya evet öyle öyle bir şeyler yapıyorlar da ama tamam o, o doğru dediklerine bir şey
Ayrımcılık var orada. Kızın burnundan getirdiler.
Why do you want to hunt? Because you all think that I can't.
ama öyle değil aslında diye biliyorum. Normalde yapıyorlar yani.
Sen tarihsel olarak diyorsun.
Evet.
Filme dönersek.
Evet. Ya tamam oraya geçelim o zaman bu noktada. Ya ben tarihsel olarak dedim aslında o muhabbette. Evet ama dediğin gibi orada sen şifacısın, senin elin şeye yatkın diye e, biraz daha onu arka plana atıyorlar. Sonra kabile reisi oluyor ama.
Kardeşi.
Reis. <laughs>
Spoiler!
Hemen spoiler.
Kardeşi ön plana atılıyor. War Chief falan, hadi koçum yaparsın falan muhabbetleri.
Evet, filme <laughs> tam anlamıyla bir de. Filmin kısa hikayesi.
Kısaca filmden bahsetmek gerekirse yirmi dakika sonra.
<laughs> Kısaca ne? Ee, Predator geliyor uzaydan. Predator'ün en büyük özelliği ne? Şampiyon olmak. Herkesi, bütün winner, herkesi öldürüp birinci olmak istiyor.
Winner olmak. Besin zincirinde birinci sıraya çıkması.
En tepede. Direkt aynen daha böyle üst seviyedeki, üst seviyedeki avcıya doğru gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Ayıya kadar geliyor.
Aynen.
Ya ayı bilmiyorum, ayı da sanki çok kolay öldürüldü gibime geldi. Tamam, Predator inanılmaz güçlü falan da.
Hmm.
Ayı da o kadar.
Evet.
Gerçi ayı bayağı onu bir afallattı.
Evet, bir yerde kanattı etti. Öyle bir şey.
DiCaprio'ya döndürüyordu az da ama olmadı.
<laughs> Güzeldi. Filmin konusu öyle bir Komançi ailesinin e, bir sıcaklığı ya bir kadın karakterimiz var.
Sıcak dakikaları, güzel günler.
Bunun e, ilk önce avcı olamazsın evet dediği muhabbetle başlayıp sonra aslında en büyük avcıyla çarpışmasını anlatan temelde bu kadar kısaca anlatılacak bir hikayesi var. Bol aksiyonlu.
Tasarımı nasıldı Predator'ın?
Tasarımını ben bayağı beğendim.
Güzeldi. Eski Predator'ları aratmadı.
Ee, en, en iyi herhalde e, diğer filmlerde sadece görsellerini gördüm. İlk filmi izledim. Onun dışındaki filmlerde görsellerini gördüm. Daha demin sen gösterdin işte baktık. Ee, en iyisi oydu yani bana kalırsa. Ee, hem de döneme de uygun güzel yapmışlar.
Uygun. Bir önceki filmdeki izlemedim de işte gördün sen de. Bir önceki filmde saçma sapan tasarımlar var. İşte hibrit Predator'lar. E zaten senin elinde çok güzel yaratılmış kara- Predator türleri var, karakterler var.
Aynen, aynen.
Artık bokunu çıkartma gibi olmuş. Ama bu filmde sadık kalmışlar orijinal şeylere. Çok uzaklaşmamışlar.
Evet, evet.
Aksiyon sahnelerini güzel çekmişler. Dövüş sahnelerini.
Yerindeydi. Yani zaten orada çok tavlıyor. Yani filmin aslında hiçbir şeyi yok. bin altı yüzlerde geçiyor sanırım zaten hikaye.
Evet, bin altı yüzler.
Ve yani hep ormanda geçiyor yani hikaye. Hiç öyle kapalı alandaydı bilmem neydi yok. Yani bu arada küçük şey değinmek istersem orası çok hoşuma gitti. Yani hiç oyuncu, hiçbir ünlü oyuncu yok. Yani gerçekten o dönemde geçiyormuş gibi güzel.
Evet.
Sadece başroldeki kadını ben şeyden biliyorum. Legion diye bir dizi vardı. Onu çok seviyorum.
O tanıdık geldi bana da.
Legion izlediysen bu X-Men'in aslında tam bağlantılı değil ama Legion diye üç sezonluk bir dizi vardı. Onda bir karakteri oynuyordu. Orada da vardı. O dizi de çok güzeldi ya.
Birkaç yerde daha vardı sanırım bu kız.
Olabilir. Birkaç yeni yeni çıkmaya başladı. Ben oyuncu kastını, Predator kıyafetlerini, işte doğa şey yer seçimleri falan hepsini onları çok beğendim yani filmde. Büyük bir beklentimi değil ama iyi bir filmdi açıkçası.
Şey hoşuma gitti benim. Güzel yani popcorn tarzında ele alırsak, hani böyle keyif izlemesi film olarak ele alırsak çok güzeldi. Sömürgecilerin filmin yarısında gelmesi hoştu. Hiç umulmadık bir anda olaya dahil olmaları hoştu.
Evet. Yani
Güzel bir giriş oldu.
Вот, музыка для большой арены.
Onları tam tadında kullanmışlar burada.
Tam tadında kullanmışlar.
Adana'ya giden Leylek Jonas'tan iki gündür haber yok.
<laughs> Leylek Jonas kimmiş ya?
Şu an kebap oldu hayvan.